Uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere dışı susamlı manto sayesinde çıtır çıtır, içi yumuşacık, tereyağının lezzetini sonuna kadar hissedebileceğiniz muhteşem bir simit tarifi paylaşacağım. Şimdiye kadar yiyen herkesin bayıldığı bu tarifi kaydedip en kısa zamanda denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz buyurun hep beraber yapım aşamalarına geçelim. Unumu tezgahın üzerine alıp ortasını havuz şeklinde açıyorum. İçerisine kuru maya ve toz şekeri ekliyorum. Kuru maya yerine dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Ardından suyumu ekliyorum. Suyun mutlaka ılık olması gerekiyor. Mayanın aktifliğini kaybetmemesi için tuzu direkt mayanın üzerine dökmüyorum. Bu şekilde kenarlara una ekliyorum. Suyu havuzun dışarısına taşırmadan dikkatli bir şekilde mayayı eriteceğim. Maya tamamen eridikten sonra sıvı yağımı da ilave ediyorum ve ardından hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Toplamda dört su bardağı un kullandım arkadaşlar. Ancak her unun kalitesine göre miktar değişkenlik gösterebilir. Unu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Ele yapışmayan yumuşacık kıvamda bir hamur olacak. Hamurun dışı pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar yedi sekiz dakika boyunca yoğuracağım. Simidinizin güzel olmasını istiyorsanız yoğurma işlemi çok önemli arkadaşlar. Mutlaka e, uzun uzadıya dışı pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar yoğurmanızı tavsiye ederim.
Çok fazla un ekleyip hamurun kıvamını sertleştirmeyin. Yapışmaması için çok hafifçe un ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamuru yoğurdukça kıvamı daha güzel oluyor ve elime yapışmıyor. Mayalı bir hamur yoğurdum ancak ön mayalama yapmayacağım. Hamurumu yoğurduktan sonra üzerini temiz bir poşetle kapatıp bir on beş dakika dinlendireceğim. Evet, hamurumu on beş dakika dinlendirdim. Şimdi tezgahımı hafifçe unluyorum ki tezgaha yapışmasın diye. Bu şekilde hamuru katlaya katlaya uzun fitil haline getireceğim. Ben on eşit parçaya böldüm. Yani on tane simit hazırladım. Sizler, e, boyutunu daha büyük veya daha küçük dilediğiniz miktarlarda ayarlayabilirsiniz. Kestiğim parçaları hemen beze yapıp bir kenara alacağım. Yine hamurunuz eğer ki çok yapışkansa tezgaha yapışmasını önlemek için çok az bir miktar un ekleyebilirsiniz. Bezelerimin üzerini yine temiz bir poşetle kapatıp on dakika daha dinlendireceğim. on dakika sonra artık simitlerime şekil verme işlemine geçeceğim. Yumuşacık bir hamur olduğu için ve dinlendiği için kolaylıkla açılacaktır. Bu şekilde elimle servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Merdaneye veya oklavaya gerek yok arkadaşlar. Direkt elinizle büyütebilirsiniz. Oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını bir ucuna bu şekilde sürüyorum ve çekiştirerek katlayıp rulo yapıyorum. Bir kenara alıp yine dinlendirmeye bırakıyorum. Bütün bezeleri aynı şekilde elimle açıyorum, e, servis tabağı büyüklüğünde. Daha sonra yumuşamış tereyağını ince uzun bir şerit halinde sürüyorum. Sıkıştırarak rulo yapıp bir kenara alıyorum.
Hazırladığım ruloların üzerini yine temiz bir poşetle kapatıp on dakika dinlendiriyorum. Bu dinlenme işlemi, bekletme işlemi çok önemli arkadaşlar. Bunlara mutlaka dikkat edin. Yoksa e, kolay bir şekilde açıp şekil veremezsiniz. Hemen ilk hazırladığım ruloyu alıyorum. Elimle çekiştirerek büyütüyorum. Gördüğünüz gibi zaten kolaylıkla büyüyor. Bir kenarını inceltip diğerini üzerine koyuyorum ve bu şekilde sıkıştırarak kapatıyorum. Elimle çekiştirerek esnetiyorum. Bir ucunu hafifçe bastırarak inceltiyorum. Diğer ucunu üzerine koyup ikiye katlıyorum ve iyice sıkıştırıyorum. Bu şekilde yaptığınız takdirde simitlerinizde asla açılma olmayacaktır. Elinizle e, şekil verirken de rulo yaparken de hep tek bir tarafa doğru yaparsanız, tek bir tarafa doğru büyütürseniz rulolarınızda herhangi bir şekilde açılma, bozulma olmayacaktır. Bir ucunu iyice inceltiyorum. Diğerini onun üzerine koyup sıkıca kapatıyorum. Evet arkadaşlar, simitlerim hazır. Hemen önce e, pekmezli suya, ardından da susama batıracağım. Susamı marketlerdeki susamı alıp da kavurursanız e, istediğiniz görüntüyü elde edemezsiniz arkadaşlar. Eğer ki imkanınız varsa aktarlardan direkt simitlik susam alırsanız çok daha güzel görüntüsü olur, hem de lezzeti daha iyi olur. Direkt kavrulmuş olarak satılıyor. Ekstra kavurma e, işlemi yapmanıza gerek yok susama. Simitleri tepsiye yerleştirdikten sonra üzerine tekrar temiz bir poşetle kapatıyorum. on dakika mayalandırdıktan sonra fırını fanlı ayarda yetmiş beş dereceye ısıtıyorum. on dakika yetmiş beş derecede pişirdikten sonra fırını yüz seksen dereceye alıp nar gibi oluncaya kadar kızartıyorum. İkinci tepsiyi, iki tepsi çıktı arkadaşlar bu ölçüden. İkinci tepsi için böyle bir şey yapmaya gerek yok. İlk tepsi pişerken zaten ikinci tepsi de mayalanıyor. Hemen direkt yüz seksen derece fanlı ayarda ikinci tepsiyi de pişirebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, tel tel ayrılan muhteşem bir lezzet oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Denedikten sonra yorumlarınızı, görüşlerinizi benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Başka bir tarifte görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.